Merhaba arkadaşlar, yeniden. Konumuz oldukça uzun. Hemen başlıyorum. Şimdi devlet nasıl ortaya çıkmıştır? Siyaset felsefesinin iki ana probleminden bir tanesi de buydu. Devlet nasıl ortaya çıkmıştır? Devletin ortaya çıkışı ile ilgili iki temel görüş var. Birinci grup diyor ki devlet doğal olarak ortaya çıkmıştır. Bir zorunluluktur, doğanın bir zorunluluğudur. İkincisi de hayır, devlet doğal bir zorunluluk değildir. Devlet insanların bir araya gelmesiyle insanlar tarafından yapay olarak kurulmuştur. Birinci grupta olan filozoflar, yani doğal olarak devletin olduğunu savunanlar Platon, Aristo, İbn Haldun ve Farabi. Kısa kısa hepsinden bahsedeceğim. Platon e, bizim vücudumuz gibi devleti düşünüyor. Nasıl ki vücudumuzda ayaklar vücudumuzu taşıyorsa işte bir alt sınıf olmalı, üreticiler sınıfı, onlar orta sınıfı yani gövde kısmını ve baş kısmını taşımalılar. Baş kısmı yönetmeli. Bu yüzden devlet dediğimiz şeyi, yani bizi yöneten şeyin beyin olduğunu düşünüyor Platon. Diyor ki devlet zorunlu olarak, doğal bir süreç olarak mutlaka olmak zorundadır. Çünkü insanların yönetilmesi gerekir. İşte alt sınıfın, orta sınıfın yönetilmesi gerekir. İnsan mikroorganizmadır, devlet ise makro bir organizmadır diye böyle bir bakış açısı sunmuş. Burada makroorganizma diye özellikle belirttim. Aristo'ya göre diyor ki devlet güneş gibidir. Nasıl güneş insanlara işte ısısını, enerjisini yayarken insanları birbirinden ayırmıyorsa, devlet de bütün insanları sarıp sarmalayacak, işte onları ısıtacak, onları koruyacak, onları besleyecek, onlara her şeyi verecek. Çünkü Aristo'ya göre insan işte politik bir hayvan, insan sosyal bir hayvan. Bu yüzden devlet denilen e, o kurum e, bütün insanları sarıp sarmalamalı, devlet eşit bir şekilde insanları yönetmelidir diye bir bakış açısı sunmuş. İbn Haldun'a göre ise insanlar birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılamak için bir araya gelmişler. Ee, ihtiyaçlarımızı tek başımıza karşılayamadığımız için bir araya geliyoruz ve bu ihtiyaçlarımızı karşılayıp bizi e, bunları düzenleyecek olan bir kurumun, bir gücün olması lazım. Bunun da devlet olduğunu söylüyor. İbn Haldun ciddi bir e, devlet adamı, birçok alanda e, değişik devletlerde devlet adamlığı yapmış olan birisi ve aynı zamanda sosyolojinin kurucusu. Farabi'ye gelince devlet kurulmalı, doğal bir zorunluluk olarak devlet olmalı. Devletteki kişiler erdemli olmalı, erdemle başa gelmeli. Amaç erdem olmalı, erdemle insanları bir arada tutup yönetmelidir diye düşünüyorlar. İkinci grup, yani devletin yapay olduğunu iddia eden gruba göre ise Ee, devlet zorunlu olarak yoktu. Devleti oluşturan insanlardı. İnsanların kendisiydi. Üç tane filozoftan bahsedeceğiz. Thomas Hobbes, Jean-Jacques Rousseau ve John Locke. Şimdi Thomas Hobbes'a göre insan insanın kurdudur. Bencillik yaklaşımı, egoizmin temeliydi biliyorsunuz bu düşünür. Ahlak felsefesinde bahsetmiştik. Sürekli bir kaos, bir kargaşa durumu vardır. İnsanlar birbirlerinin kuyusunu kazar, çıkarları doğrultusunda yaşar. İşte bu insanları bir arada tutabilmek için yapay bir kurum olan devletin kurulması ve insanları yönetmesi gerekir. Leviathan kitabının adı, bir önceki videoda da söylemiştim. Kitabın kapağında bir su canavarı var. Aslında Thomas Hobbes devleti bir canavara benzetmiş. Mitolojik bir işte canavardan yola çıkarak devleti bir canavara benzetmiş. Devlet düzeni korumaya çalışan işte yapay insanlar tarafından oluşturulmuş ama böyle devleti çok güzel, harika falan filan diye anlatmıyor yani arkadaşlar. Jean-Jacques Rousseau'ya göre özel mülkiyet var. Toprağa yerleşti insanlar. Özel mülkiyet oldu. Herkes bir yerleri gasp etmeye başladı doğanın üzerindeki. Böylece gasp edenler güçlenmeye başladılar. Bir tarafta zengin sınıf, bir tarafta fakir sınıf oluştu. E ne olacak? Devlet çoğunluğun mutluluğunu sağlaması için kurulması gerekiyor. Öyle düşünüyor. Ee, devlet diyor zayıfların çıkarlarını korumak için, zenginlere göre korumak için, o mülk sahiplerini, mülkiyet sahiplerini korumak için e, devletin kurulması gerekir. Toplum Sözleşmesi adlı bir eser yazıyor. Bu kitabında da Jean-Jacques Rousseau aynen bundan bahsediyor. Yani özel mülkiyet ne zaman geldi, zengin sınıf çoğaldı, arttı. Diğer sınıflar üzerinde baskı kurmaya başladı, onları ezmeye başladı. Bu ezilen sınıfı kim koruyacak? Devletin koruması lazım. Devlet zayıfın yanında olacak. Böyle düşündü. Tabii bu bir düşünce, yani öyle olduğumu bilemiyorum arkadaşlar. John Locke'a göre ise devlet dediği şey iktidar, hükümettir. Bu yüzden John Locke yeni bir kavram getirdi. John Locke aynı zamanda empirizm akımının temsilcisidir bilgi felsefesinde. Güçler ayrılığı ilkesini getirdi. Yani yasama, yürütme, yargının farklı ellerde toplanma ilkesinin öneminden bahsetti. Devletin yapay olarak kurulduğunu, yasama, yürütme, yargının da ayrı ellerde toplanması gerektiğini belirtti. İdeal bir düzen var mıdır? Yani herkesin üzerinde birleştiği ideal bir düzenden bahsedebilir miyiz arkadaşlar? Ne istiyoruz? Düzen istiyoruz. Ne istiyoruz? Mutlu olmak istiyoruz. İdeal bir devlet, yani herkesin hayalini kurduğu bir devlet olursa bizler de bu ideal devlette mutlu bireyler, mutlu vatandaşlar olacağız. İdeal düzen var mıdır sorusunu gündeme getirmiş bu siyaset felsefesinde. Bazı düşünürler gene ideal bir düzen olamayacağını söylüyor ve ideal düzeni reddediyor. Bazıları da ideal bir düzen vardır diye kabul edip onun üzerine çalışmalarını kuruyorlar. Düzen nedir? Düzen, karmaşa ve ütopya, aslında bu konunun genel başlığı bu. Düzen dediğimiz, burada devletten bahsediyoruz. Karmaşa dediğimiz devletin olmadığı işte İnsan insanın kurdunun olduğu gibi, Thomas Hobbes'ta belirttiği gibi ya da zenginin fakiri ezdiği gibi Jean-Jacques Rousseau'nun belirttiği gibi karmaşa. Karmaşanın olmaması için bir düzen. Düzen nedir? Devlet. Ama daha iyi devletler istiyoruz, daha iyi yönetim biçimleri, daha ideal bir hayat istiyoruz. Bunun adına da ütopya adı veriliyor. Şimdi ideal düzeni reddedenlerle devam ediyorum arkadaşlar. Üç başlık göreceksiniz. Sofistler, nihilistler ve anarşistler. Aslında üçü de birbirine çok benziyor. Sofistler e, diyor ki devlet kişinin özgürlüğünü kısıtlar. Hatırlayalım, sofistler kimlerdi? Bilgi felsefesinde para karşılığı zengin ailelerin çocuklarına ders veren felsefe öğretmenleriydi. Protagoras ve Gorgias burada en önemli temsilcileriydi. Ta, tahtaya da burada yazdım, sonra bakarsınız. Ee, diyor ki yani zaten diyor doğanın içinde büyük balık küçük balığı yutuyor. Zaten doğanın içinde bir düzen var. Yani güçlü olan bir insan, zayıf olan bir insanı, doğal seleksiyon, ayıklanma gibi. Büyük balık küçük balığı yutuyor. O halde diyor devlete niye gerek var? Zaten doğanın kendi düzeni var. Ayrıca bir devlet kurulmasına gerek yoktur diye düşünüyorlar. Zaten onlar bilgi felsefesinde de e, şüpheci yaklaştıkları, relatif bilginin kişiden kişiye göre değiştiğini düşündükleri için böyle bir bakış açılarında olması gayet normal sofistlerin. Sonra nihilistler var. Nihilistlere göre devlet kural koyar ve insanın özgürlüğünü engeller. Özgürlüğü engellendiği zaman yaratıcılığı engeller. Birey kendini işte var edemez. Bu yüzden devlet gibi bir kurumun doğal ya da yapay hiçbir şekilde devlet denen bir kurumun olmasını istemezler. Nihilizmde de gene en baş temsilci olarak her zaman her kitaptan Nietzsche'den bahsediliyor. Ve e, anarşistler aslında nihilizm ve anarşizm de bu anlamda benzerlik gösteriyor. Ne demiştik anarşizmin tanımında? Başta devlet olmak üzere tüm baskıcı kurumlar, işte ahlak, din, işte e, her türlü baskıcı kurumu e, reddeden bir yaklaşımdı bu. E, devlet onlara göre insan üzerinde baskı kurduğu için özgürlüğümüzü, nihilistlerde olduğu gibi özgürlüğümüzü engelliyor. İnsan kendini yönetebilen bir varlık. O yüzden devlet gibi bir kurumun olmasına gerek yoktur. Hatta Nietzsche'nin bir sözü var. E, devlet bütün soğuk canavarların en soğuğudur. Ve şu yalanı kolaylıkla söyler. Ben, devlet, yani halkım. Yani devlete bakış açısı budur Nietzsche'nin. E böyle bir görüşte olan bir insanın devleti isteyebileceğini tabii düşünmeyiz. Sofistler, nihilistler ve anarşistler devleti reddederler. Hem doğalını hem yapayını arkadaşlar. Devletin insan üzerinde özgürlüğünü kısıtladığını, bireyin var olma çabasını engellediğini düşündükleri için devleti reddetmişlerdir. Sofistlere göre zaten doğal bir düzen var. Devlet diye bir kuruma ihtiyaç yok. Anarşistlerden de Bakunin, Steiner ve Proudhon'un isimlerini tahtaya yazdım. Bir de diyorlar ki ideal düzen var olabilir. Böyle bir şey olabilir. Yani bütün insanların böyle mutlu mesut yaşayacağı böyle hayali böyle bir dünya vardır diye düşünmüşler ve üç tane burada da yaklaşımdan bahsedeceğiz. Bir, özgürlüğü temel alan yaklaşım, yani liberaller. İki, eşitliği temel alan yaklaşım, yani sosyalistler. Üç, adaleti temel alan yaklaşım, bugünkü karma ekonomik düzen diyebiliriz buna. Özgürlüğü temel alan yaklaşımda bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler diye Adam Smith'in sözleri var. Yani devlet, şöyle düşünün, Gümrük diye bir şey yok. İsteyen şirket istediği yerde iş yeri açabiliyor. İnsanları özgür bırakıyor. Devlet insanları özgür bırakıyor ekonomik anlamda. İstediğin gibi iş yeri açabilirsin. İnsanları çalıştırabilirsin vesaire. Şimdi para parayı çeker diyorlar ya. Zenginim, gidiyorum işte İngiltere'de yaşıyorum. Zengin bir adamım. Gittim orada açtım, orada açtım. Dünyanın değişik yerlerinde işte kurdum büyük şirketimin parçalarını. Ana sermayem vardı, tükettim, yeni sermaye arayışına başladım. Kapitalizm doğdu, sömürgecilik, emperyalizm doğdu. Yani büyük balık küçük balığı yuttu, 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 yuttu ve zengin sınıf güçlendikçe güçlendi, güçlendikçe güçlendi. Bir tarafta çok kalabalık ama fakir olan bir işçi sınıfı var. Bunun sosyalizmde, komünizmde adı proletarya olacak sonra. Ve zengin bir sınıf var, burjuvazi diye adlandırdığımız. Yani güçlü bir sınıf var, çok zengin ama azınlıkta olan insanlar, az sayıda insanlar. Güçsüz bir sınıf var, fakirler, işçi sınıfı. İngiltere'de herkes çalışıyor, bu fakirler. İşte bütün ailede yedi sekiz tane çocuk varsa hepsi çalışıyor. Ancak karnını doyurabiliyor. Evet, özgürlük özgürlük ama özgürlüğün olduğu yerde şunu görüyorlar, eşitlik yok. Çünkü amaç madem e, ideal bir düzendi, çoğunluğun mutluluğuydu. Ama çoğunluk mutlu değil. Mutlu bir azınlık var, mutsuz bir çoğunluk var. Demek ki bu ideal bir düzen değil dediler ve özgürlüğü temel alan yaklaşım, yani liberalizm, ekonomik olarak işte kapitalizm diyelim, sömürgecilik, emperyalizm diyelim. John Locke ve Adam Smith'in savunduğu bir e, yaklaşımdı. Adam Smith zaten e, ekonomide okuyan herkes bilir yani Adam Smith'in teorileri diye, bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Hatta e, hangi filmde o? Psikolojide unuttum. Orada Adam Smith'in teorilerinden de bahsediyorlardı. Kafama takıldı. Birazdan aklıma gelir umarım. Eşitliği temel alan yaklaşım. Bu da e, sosyalizm. Yani diyorlar ki insanları özgür bıraktık ama çoğunluk mutlu olmadı. O halde ne yapmamız lazım? Özgür değil, eşit yapmamız lazım. Devlet her şeyin sahibi olsun. Aslında uygulanmaya çalışılan şey sosyalizmdir. Komünizm olmamıştır. Komünizmle sosyalizmin temel farkında komünizmde her şeyin sahibi herkestir. Sosyalizmde ise her şeyin sahibi devlettir. Herkes devlete çalışır ve devlet herkese eşit olarak dağıtır. Şimdi artık eşitler sosyalizmde ama özgür değiller. Gene Friedrich Engels ve Karl Marx'ın burada düşünceleri önemli. Dünyada sosyalizmi başlatan iki e, ekonomik lider, Karl Marx aynı zamanda sosyolog, filozof. E, bu e, liderler dünyada liberalizme karşı yeni bir şey getiriyorlar. Sosyalizmi özgürlüğü temel alan yaklaşımın yerine eşitliği temel alan bir yaklaşım geliyor. Artık herkes eşit. Ama herkes eşitken özgür değiller. Sonra zaten parti bürokratları oluşuyor. Bürokrasi anlatmıştık ya az evvel. Yani o partinin içinde güçlenenler oluyor. Onlar böyle lüks yaşama başlıyorlar. Halk diyor ki hani eşittik.
Ama eşit değiliz. Bir tarafta işte sürekli Amerikan sigaraları içen birileri varken, işte Amerikan şarapları tüketen, Fransız şarapları tüketen birileri varken bunlar işte e, karnını doyuracak kadar yiyip içmeye başlıyorlar komünist sistemde. Yani eşitlik ilkesi de sarsılmış oluyor. Eşitlik için halbuki insanlar özgürlüklerini feda ettiler ama eşit artık ne eşitler ne de özgürler. Bu yüzden e, insanlar ayak, ayaklanıyor. İşte e, devrimler yapılıyor. Sonrasında yeniden özgürlüğün sesi yükselmeye başlıyor. Şimdi ne eşitlikte ne de özgürlükte mutlu olamayınca insanlar, ki amacımız çoğunluğun mutluluğuna ulaşmak, o zaman diyorlar hem eşitliği hem de özgürlüğü içinde barındıran yeni bir kavram getirelim. Bu kavramın adı adaleti temel alan yaklaşım olsun. Karma ekonomik sistem gibi düşünebiliriz bunu. Neden? Liberalizmde özel mülkiyet vardı, özel üretim araçları özel kişilerin elindeydi. Ee, sosyalizmde üretim araçlarının tamamı devletin elindeydi. Ama adalet temel alan yaklaşımda hem özel sermaye olacak hem de devletin içinde bulunduğu durum olacak. Aslında bir zamanlar Türkiye'nin olduğu durum gibi düşünebiliriz. Devletin işte fabrikaları, şeker fabrikaları, tütün fabrikaları vesaire var. Bir tarafta da zamanla özelleştirme başlıyor. Yani hem özel sermaye oluyor hem de devlet destekli bir ekonomi oluyor. İkisi beraber aynı kulvarda gidiyorlar. Buna karma ekonomik sistem adı veriliyor. Bunun da siyasal uzantısını demokrasi olarak adlandırabiliriz arkadaşlar. Anatole France isimli bir e, yazar e, kitabında şöyle demiş liberalizm için. Liberalizmin diyor ilkesi kendi e, çiftliğinde ya da kendi kümesinde eğer bir şey kalmazsa tilki diyor komşusuna salar. Yani şöyle düşünün, Amerika'nın Afrika'yı sömürmesi, İngiltere'nin Avustralya'yı, Yeni Zelanda'yı, Kıbrıs'ı sömürmesi, Hindistan'ı sömürmesi gibi. Yani güçlü olan devletler kendi sermayeleri bittiği zaman e, yeni sermaye araçları içerisine giriyorlar ve böylece e, o ülkenin ekonomik çıkarlarını ellerine almış oluyorlar. Şimdi arkadaşlar tahtanın şu kısmını siliyorum. Hemen ütopya konusuna geçeceğiz. Ütopya ne demiştim? Artık yeni şeyler istiyoruz. Yeni hayallerimiz, yeni ülkülerimiz var. Bunların peşinde gitmek istiyoruz. Ütopya olarak adlandırdım bunu. Ütopya olmayan ülke demek. Edebiyata da dile de bu şekilde yerleşmiş. Olmayan ülke, gerçekleşmeyecek olan hayal gibi. Thomas More isimli İngiliz bir düşünür tarafından edebiyata kazandırılmış olan bir sözcüktür. Ütopya sözcüğü. Onun sayesinde zaten Ütopya diye bir kitabı var Thomas More'un. Ütopyaları kendi içinde ikiye ayırıyoruz. İstenilen ütopyalar Uzatmıyorum. Ve istenilmeyen ütopyalar. İstenilmeyen ütopyaların diğer adı korku ütopyaları ya da o da eşittir distopya diye sağda solda duyarsınız muhtemelen. Şimdi istenen ütopyalar daha iyi bir insanlık, daha iyi bir devlet, daha mükemmel bir düzen, daha güzel bir hayat. Hep böyle yani istediğimiz şeyler hemen hemen aynı şeyler. Daha iyi bir dünya, daha iyi bir hayat. Tabii bunlar henüz gerçekleşmemiş. Şimdi siyaset felsefesinin demokrasiye bakışı şöyle. Şimdiye kadar denenmiş bütün yönetimlerin içinde demokrasi en iyisidir. Ama istenilen ütopyaları düşündüğümüz zaman demokrasi bunların içerisinde en kötüsüdür. Yani bir tarafta istenilen ütopyalar var, bir tarafta demokrasi var, bir tarafta daha eskiden olan işte teokratik, monarşik düzendeki yönetim biçimleri var. Demokrasi ortada, istenilmeyenlerin içerisinde en iyisi demokrasi, elimizde olan tutup tutabileceğimiz ama daha iyi yönetim biçimleri var. İstenilen ütopyalardan bahsedecek olursak bunları da şöyle portatif tahtamızda hemen isimlerini yazarak ilerliyorum arkadaşlar. Birincisi Platon. Platon Devlet adlı eserinde, eserin adı neymiş arkadaşlar? Önemli bir başucu kitabı olması gerekiyor bu. Devlet adlı eserinde insanı üç sınıfa ayırıyor. Ayaklarımızın olduğu üreticiler sınıfı, sonra koruyucular ya da bekçiler sınıfı ve en üstte yöneticiler sınıfı. Şimdi şöyle düşünün. İnsanı da çizelim hemen harika resmimle. Baş yönetici olacak yani. Orta gövde, göğüs kafesimizin içindeki işte hayatsal organlarımızın olduğu bölge koruyucu. Ayaklarda üreticiler. Bunu günümüze uyarlarsak işte altta işçiler, çiftçiler var. Ortada koruyucu kuvvet, koruyucu dediğim işte polisler, askerler, zabıta, kolluk kuvvetleri, bekçiler vesaire, zaten bekçiler diye söylemiş. Ve en üstte yönetici sınıf var. Platon'a göre e, en alttaki üreticiler sınıfı isteyen istediği kişiyle evlenebilir, istediği gibi mal mülk sahibi olabilir ki zaten o sınıfta ne kadar mal mülk sahibi olunabiliyor işte sizler de biliyorsunuz. Koruyucular sınıfı diyor çok eğitim almalıdır edebiyattan sanata, beden eğitimine kadar. Çünkü bunlar dışarıda ülkeyi koruyacaklardır. Ee, o kadar iyi eğitilmelidir ki birer barbar olmasınlar, birer cani olmasınlar. Sadece gerektiği zaman yani bir savaşta adam öldürsünler vesaire diye. Bu sınıfın iyi eğitim alması taraftarı. İstediği kişiyle evlenemiyor bu sınıftakiler. Çünkü eğer problem varsa e, aile hayatında, savaştayken aklı aile hayatında kalır. Kendini veremez ama önemli olan çoğunluğun mutluluğudur, refahıdır. Bu yüzden işte e, birbirine denk olan kişileri seçmeye çalışıyor. Devlet tarafından bunlar denetleniyor. İstediği gibi mal mülk edinmesine de izin verilmiyor. Çünkü çok malı mülkü olursa diyor o zaman aklı malında mülkünde kalır. Aslında mantıklı biraz. Yöneticiler sınıfındaki insanların ise kesinlikle mal mülk edinmesine ve evlenmesine izin vermiyor Platon. Çünkü diyor ki önemli olan devletin çıkarlarıdır. Kendi cebini doldurmaya başlarsa bir yönetici, işte kendi ailesinin çıkarlarını düşünmeye başlarsa ya da işte yöneticilik babadan oğula geçmeye başlarsa falan diye bunlardan korktuğu için yöneticiler sınıfının aile kurmasına ve mal mülk edinmesine izin vermemiş. Fakat daha sonra yazmış olduğu Platon'da, Platon Devlet kitabından sonra yazmış olduğu Naomi Yasalar adlı bir kitap var. Orada şunu da ifade ediyor. Çok fazla özel hayata müdahale ettiğini, evlenmesine de karışmaması gerektiğini e, ifade etmiş arkadaşlar. Platon'a göre ya krallar filozof olmalı ya da filozoflar kral olmalıdır. Başka bir deyişle ya yöneticiler filozof olmalı ya da filozoflar yönetici olmalıdır. Başta bulunan kişinin mutlaka çok iyi bir felsefe eğitimi alması gerekir diyor. Bu birinci istenen ütopyamız. İkinci istenen ütopyamız benim çok sevdiğim bir ütopyadır bu. Thomas More'un ütopyası. Kitabın adı da Ütopya diye belirtmiştim zaten. Bunu da şöyle düşünelim. Thomas More'a göre aile en önemli kurum. Onları şöyle madde madde yazalım. Aile en önemli kurum. Özel mülkiyet kesinlikle yok. Hayal ettiği dünyada. Para yok. Değerli maden yok. Hiçbir şekilde insanların böyle e, toplumda eşitliğini bozabilecek her şey yasak arkadaşlar. Thomas More bir İngiliz filozof e, ve yazar. Yaşadığı dönemde aslında aynı zamanda hukukçudur kendisi. Lordlar Kamarası, Avam Kamarası var ya İngiltere'de. Lordlar Kamarası'nın başında olan kişi ve yönetimdeki Henry'e, Kral Henry'e yardımcı olan kişi kendisi. Gerçek hayattan bahsediyorum. Fakat Thomas More yazdığı kitaptan sonra o çok sevdiği dostu Henry tarafından kafası kesilerek öldürülüyor giyotinle. Ondan sonra da yıllar sonra da Aziz Thomas More ilan ediliyor yani Hristiyanlık tarafından. Çünkü Thomas More bir Katolik, sekizinci Henry Katolik mezhebine bağlı. Katoliklerde boşanma kesinlikle yasak. Fakat Henry'nin çocuğu olmadığı için karısından evlilik dışı bir ilişkiye giriyor. Boşanma Katoliklerde yasak. Thomas More bunu desteklemiyor. Araları bozuluyor. Başka sebepler de var. Yazdığı bu kitaptan dolayı da İngiltere'de insanlar eşitlik isteyip ayaklanmaya çalışıyorlar krala karşı. Bundan sonra da kafası kesilerek öldürüyor. Hayat hikayesi oldukça ilginç bir adam. Şimdi Thomas More bir ada şeklinde ütopyayı tasarlamış. Neden ada? Çünkü İngiltere bir ada ülkesi. Bu bir. İkincisi ada olduğu zaman sadece denizden saldırı olabiliyor. Genellikle ütopyalara baktığımızda hep ada şeklinde olduğunu görüyoruz. Dışarıdan saldırılara karşı engel oluşturması açısından. Ee, diyor ki buradaki en önemli kurum ailedir.
Ee, çocuk ailede yetişir, çocuğun mutlu olması lazım. Bu yüzden ailenin çok iyi olması lazım. Boşanma var ama yok denecek kadar az. Ona da şöyle bir ayar çekmiş kendince arkadaş. Diyor ki işte suçlu olan eş bir daha hayatının sonuna kadar asla evlenemez. Zaten evlilik dışı ilişki yasak bu ülkede, bu ütopyada. Suçlu olan eş hiç evlenemeyeceği için yani ne yapacak edecek? Eşiyle iyi geçinmeye çalışacak, suçtan kaçınacak. Böylece boşanma var ama neredeyse yok denecek kadar az. Her şehirde işte belirli sayıda insan nüfusu var Thomas More ütopyasına göre. Her şehirde işte yaşayan insan sayısı belli. Her ailede yaşayan insan sayısı belli. Ortalama aileler yirmi iki kişi. Bütün evler iki katlı, beyaz, bodrum evleri gibi bahçe içerisinde. Evlerde kapılarda, pencerelerde kilitler yok. Neden? Çünkü çalınabilecek hiçbir şey yok. Bütün evlerdeki bütün eşyalar aynı. Özel üretimler yok, özel eşyalar yok. Bütün evler her şey standart, kıyafetler tek tip neredeyse standart. Evlilerle bekarların kıyafetleri renkli, renkleri farklı birbirinden. Takılar e, takılmıyor, böyle şıkıdık şıkıdık şeyler yok. Onları ganimetler elde ederlerse işte altınlar, inciler, boncuklar, çocuklara böyle deniz boncukları gibi atıyorlar sahilde, çocuklar onlarla oynuyor. Para denen hiçbir şey yok, değerli maden yok, takas bile yok arkadaşlar kurmuş olduğu ütopyada. Ee, ortak pazarlar var. Herkes çalışıyor. Çoğunluk tarıma dayalı bir ekonomi. Herkes çalışıyor, ürettiğini getiriyor, pazara bırakıyor ve herkes istediği kadar o ürünü o pazarlardan alabiliyor, temin edebiliyor. Yarın tekrar gelse tekrar alabilecek, öbürsü gün gelse tekrar alabilecek. O yüzden fazlasını alayım da buzdolabını doldurayım falan, bir dahaki kurbana kadar yerim gibi anlayışlar söz konusu değil bu ütopyada, tasarladığı ütopyada. Her aile ortalama yirmi iki kişi, bunun yirmi kişisi normal aile bireyleri, iki kişi de köleler diye adlandırmış. Şöyle diye düşünebilirsiniz, hani herkes eşitti, nasıl köleler var? Suç işleyen insanlara ev cezaları veriyorlar. İşte evdeki hizmetkarlar yapıyorlar belli bir süre suçu bitene kadar ve sadece suç işleyen insanlar takı